Bakayım mı? Aa, çekiyor. Kumaşlarım nerede diyecek. Samet de ayarlayamadı gitti kumaşlarını ya. Ne yapıyorsun ya? Vay motosiklet çetesi ışık buluşması. Ne yapıyorsunuz lan? Çete olarak mı yazıyorsunuz? Valla. İyi iyi. Hayırlı git. Ha? Lan arkadaş sen kaldın be. Kasım Usta sinirli sinirli bakıyor bana. Açma günü değil ya bugün. Ben bir şey isteyeceğim benden açmaz. Gece döner. Olur. Heh, açtı açtı. Sametciğim neredesin yavrum? Kolpadan beklemeye aldı. Bak görüyor musun? Donma numarası yapıyor biliyor musun? Ninja bin S X.
Gaz ver bakayım sese.
H P S'nin yeni arabasını gördünüz. Onlar için hayırlı olsun dileklerimi dedim. Artık bundan sonra turuncu ayağınıza geliyor. Çakarsız farları da ayağınıza geliyor tabii ki. Hadi şimdi Kasım Usta'ya gideyim de Kasım Usta fırça atacak ya. Diyecek ki kumaşlarım nerede diyecek. Samet de ayarlayamadı gitti kumaşlarını ya. Ağzıma yine mikrofon girmeye başladı. Tamam şöyle iyi. Şu yüz yirmi beş C C scooter mevzusu şey yapınca herhalde bu, bu böyle şeylerden çok göreceğiz ya. Böyle scooterlardan çok göreceğiz. elli C C muhtemelen biter diye tahmin ediyorum. Yani elli C C'ler çöp oldu. Ya şu ayak pedlerine bak, şu motor ne kadar güzel basıyor. Şu motor şöyle ördek gibi basıyor. Abi şöyle içeri doğru çevirmeniz lazım ayak uçlarınızı. Arkadan da çok komik bir görüntü yapıyor ya. Ne yapıyorsun ya? Girme, girme ile girmeme arasında kalan sürücüler, kararsız kalan sürücüler en tehlikelisi.
Evet Kasım Usta fırça atma vallahi geliyorum. Güzel çantalı çocuk geliyor. Çantasında Pikachu var lan. Vay motosiklet çetesi ışık buluşması. Ne yapıyorsunuz lan, çete olarak mı yazıyorsunuz? Fahri polisim ben. Güzel olmuş ama oradan böyle sıralanmış ya.
Abi doğuma gidiyoruz, çocuk geliyor.
Vallahi. İyi iyi. Hayırlı git.
Cumhur abi.
Ha? Motovlogcu dayı la izlersiniz.
Eyvallah abi. Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Öbür kameraya takmamışım. Bakayım mı? Aa çekiyor.
Selam ver. Motovlogcu dayı ne zaman atacaksın abi?
Akşam sabaha atarım.
Tamam, izleyeceğim.
Evet. Lan arkadaş sen kaldın be. Motorcudan zarar gelmez ya. Hadi hayırlı olsun. Doğum varmış. Bilseydik çeyrek taşırdık yanımızda ya. Çeyrek de çok para oldu lan. Allah sağlık sıhhat versin vallahi. Motorda <laughs> güzel güzel gazlayıversin onu. Vallahi Kasım Usta sinirli sinirli bakıyor bana. <laughs> Ya Samet ağzına sıçayım ben seni ya. Selamünaleyküm. Kasım abi sinirli bakıyorsun bana. Ya abi ben senin bu hemşerine bir şey demiyorum ki vallahi bugün çalışmıyor getirebilirdi. Vallahi bak ben ben motor üzerindeyim.
Dur. Dur bir dakika ya. Ya vallahi var ya. Abi bizim Samet böyle. Bazen çok iyi şey yapıyor. Dur. Ya yok be abi ben. Şimdi arasam açmaz da telefonu ha yer.
Niye açmıyor?
Ha?
Niye açmıyor?
Şey ya, ben bir şey isteyeceğim zanneder. Çalışma günü değil ya bugün. Ben bir şey isteyeceğim zanneder, açmaz. Gece döner.
Ben arayayım.
Olur. Heh, açtı açtı. Sametciğim neredesin yavrum? Dur. Ne, neredesin?
Sakın buralara gelme.
Oğlum beklemeye niye aldın lan bizi? Kolpadan beklemeye aldı bak, görüyor musun? Alo. Heh. Neredesin yavrum? Donma numarası yapıyor biliyor musun? Dur. A- Ne- Samet neredesin yavrum? Beykoz'dasın. Ya abi Kasım abinin kumaşını geçsene. Her geldiğimde gözlerinden ateş fırlatıyor bana ya. Abi yarın bırak, yarın cumartesi be kurban olayım. Simli kumaş değil, bir şey kumaş değil ya. Alttaki kumaşlardan bir tane şey yap ya. Ama bak abi duydum. Ben ben, ben söylememezlik yapmıyorum.
Tamam, Cumhur'dan şey kalktı artık.
Bak ah senin numaranı da veriyorum Kazım abiye, tamam. Hadi görüşürüz canım. Ninja bin S X.
GoPro kaç senin abi, dokuz mu?
Yok, ee, D J I Action üç.
Ha, Go değil değil mi? Şey, GoPro.
Ha, yok, GoPro almadım abi ya. GoPro fazla ısınıyormuş. Ee, ondan sonra kayıt süresidir bilmem nedir. Bunun hem üç tane bataryası var, hem kayıt süresi iyi yani. Batarya süresi iyi. altmış yetmiş dakika falan kaydediyor. Hiç ısınma sorunu da yok. Çekimleri de bin seksen p yapıyorum. Fazla yer tutmasın diye. Çok çünkü video atıyorum. Hadi abim size kolay gelsin. Görüşürüz abicim. Hadi kolay gelsin abicim.
Şimdi benim eldivenim nerede? İçeride mi burada mı? Allah Allah. Ha, eldiven masanın üzerindeymiş la zaten. Şunu şöyle açayım ben. Eldiveni unutmuşum ya.
Az olmamış mı farlar abi ya? Şöyle takabilirdi.
Ha? Ee, böyle olsun dedim abi ya.
Yolda iş yerinde.
Kaldır, kaldırdığı kadar. Bundan fazlası kaldırmıyor zaten.
Bunlar yasak değil mi çakarlar?
Çakar normalde yasak ama izin veriyorlar. Ya derdini anlatmana bağlı. Yani biliyorsun hepimiz insanoğluyuz. Nasıl?
Abi işte bunlarla ara, aralardan falan geçiş yapılmaz zor olur.
Ya ben alıştım ya. Kolay bir şekilde geçiyoruz ya inşallah. Ya tabii scooter gibi geçmiyoruz da.
Gaz ver bakayım abi.
Ha?
Gaz ver bakayım sese.
Hasta oluyorlar ya sese. Valla Kazım Usta eline sağlık, çok güzel ses yaptı.
Güzel teker yapıyor bu ha.
Hmm.
Çok güzel tekere gelir bu.
Valla ben dikkatli kullanmaya çalışıyorum ya. Gerçi basmayacağız dedik, basıyoruz. Tekere gel, teker yapmayacağız dedik, şimdi teker de yaparız Allah bilir. Aksu.
Bu anten ne olur birine göre? Karşı. Adam dövmeye sopa da koymuş.
Ha.
Hayırdır?
Simetrik olsun diye buraya da koydum. İkisi, ikisinde de var. Hadi abim kolay gelsin.